Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Eysen, sıhhatun necadır? Ramazanın hayırlı olsun, mübarek olsun.
Hayırlı Ramazan ümmeti aleme, ümmeti İslam'a, ümmeti Muhammed'e.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Tanıyak seni usta.
Bəli, Derviş Necdet.
Derviş Necdet. Başımdan gözüm üzerine. Neçə yaşındasın maşallah gel.
Vallahi ben elli altı yaşındayım.
Haralısın usta?
Ben Çerkük Feryadi Mahallesi.
Güzel. Ne işlerdi o?
Bundan evvel şeydeydim, boyakçıydım. Sayyara malı, araba malı. Araba malı boyakçıydım. Daha vazgeçtim, galaba bastım hani. Ha. Sonra e, bir ameliyat oldum. Ha.
Yok yok istemez. Ne ameliyat?
Vallahi bu saratan ameliyat oldum.
Çok geçmiş olsun inşallah. Bəs maşallah üzü gülür, xəstəyə də bənzəmsən, yüz bin kere hamd olsun.
Hamdolsun, sağ olasın, var olasın.
Ben ne etsem burada usta Necdet?
Bakırım o bu calı aşağılı verirler bana paramı ödersin.
Neyi var? Araba var, otomobil var, motosikleti var. Yani günde yeri burada.
Bugün de gelin buraya, o yana giderim, bir yana giderim işte Allah kapısındayız. Ben.
İnşallah. Ve ni'me billah. Ve ni'me billah. Ben eşittim, yani özü de dedi Necdet, Davriş Necdet. Kimin davrişten?
Ben aslında şeyin davrişiyim, Şeyh Rauf'un davrişiyim. Şeyh Rauf'un davrişiyim. Bas Talabani'de şey büyük teke, Şeyh Ali tekesi, şimdi oğlu Şeyh Yusuf'tu.
İndi orada kimdi şeyh?
Şimdi orada Şeyh Yusuf'tu, Şeyh Ali'nin oğlu. Şeyh Ali, Şeyh Cemil.
Orada zikir de edersiz.
Böyle orada zikir cumhalar günü.
Güzel. Neçə fasıl zikir var orada?
Orada yedi fasıldı.
E, güzel. Matul şey bildi, armağanımız var sana.
Allah razı olsun.
Buyurun. Kazandı bizimle.
Sağ olasın, var olasın.
Aç say özünü zəhmət olmazsa.
Razı olsun ya Rabbi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tamamdır.
Evet.
Heh.
Onu koy cebine, yadından çıxmasın.
İnşallah.
Çünkü başka bir sorumuz da var. Matul davrişsen, zikre katılırsan, elbette orada tenzile oxusan olabilir. Burada mediye.
Bəli. Vallahi burada medihe okuram Muhammedun Eşref.
Bilirsen yani ezberleyipsen. Sesle oxusan bizim için özün. Barakallah.
Muhammedun eşrafun a'rabi vel ademin. Muhammedun hayru men yemşi ala kadamin. Mevlaya salli ve sellim daimen abada ala habibike hayrul halqi kullihim. Muhammedun basitul ma'rufi cami'u. Muhammedun sahibul ihsani vel kerami.
Barakallah. Güzel sesi de var aynı. Bu güzel üzü ki.
Ay var olasın, sağ olasın.
Bunu bizde burada medihe okuyanlar salavat çekerler.
Bəli, salavat özüdən.
Seyyid Arifan bir salavat da çek hatta biraz.
Seyyid Alem Cemali Muhammed'e salat.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Bir başka e, armağanımız da var. Buyurun, bu güzel sesi, bu güzel salavatı karşı bunda aynı aç bak öz elli bindi.
Var olasınız. Allah razı olsun sizden ya Rabbi.
Bunun sahabından.
Allah razı olsun ya Rabbi. Tamamdır, sağ olasın, var olasın. Memnunum sahabinden de sizden de televizyon.
Peki e, Davriş, indi bu Ramazan-ı Şerif'ti. E, necə dua edəsən Müslümanlar için?
Vallahi ümmeti, ümmeti İslam sizi dua ederiz, ümmeti Muhammed sizi dua ederiz. Ee, sizi dua ederiz inşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Allah hayırlı Ramazanlar getirsin üstümüze ve ümmeti Muhammed.
Ümmeti Muhammed'in üzerine. Başıma berabersiniz.
Teşekkür ederiz.
Başımdan, gözümden, başımdan.